Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'a parmak izi kilidini nasıl ekleyebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle telefonunuzun parmak iziyle uyumlu bir telefon olması gerekiyor. Yani parmak izi eklenebilen bir telefon olması gerekiyor. Ve ayrıca bir parmak izinin de tanımlanmış olması gerekiyor. Telefonumuzda parmak izi nerede bakın, ayarlar bölümüne geldiğimizde burada şifreler ve güvenlik bölümüne geliyoruz. Parmak izi bölümüne geldiğimizde bakın parmak izi eklenmiş vaziyette şu an duruyor. Birden fazla parmak izi ekleyebilirsiniz ki daha iyi olabilir. Çünkü açılmadığı takdirde diğer parmak izlerini kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra bir parmak izi tanımladıktan sonra artık WhatsApp'a gelmeniz yeterli oluyor. WhatsApp'a giriş yapıyoruz. 3 noktadan ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlardan gizlilik sekmesine gelip en altta bakın parmak izi kilidi diye burada gözüküyor. Kilidi parmak iziyle aç seçeneğini açtığınızda sizden onay istiyor. Tanımlamış parmak izinizi ne yapıyorsunuz? Sensörü okutarak onay alıyorsunuz. Şu an onay aldı ve burada WhatsApp'ı anında kapattığınızda mı kilit devreye girsin, yoksa 1 dakika sonra mı, yoksa 30 dakika sonra mı, bunları seçebiliyorsunuz. Veya parmak izi kilitli uygulaması açıkken bildirimleri gösterme, içeriğini göstermesini istiyorsanız mesaj geldiğinde bildirimi gösteriyor, orada yazıyor. Bu pasif konumda gelirse, yani bu şekilde kapalı olursa ise işte WhatsApp 3 mesaj, WhatsApp 5 mesaj gibi sayısal değer olarak göstermiş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, eğer ki parmak izinde bir problem oldu ve WhatsApp'ınıza ulaşamıyorsunuz, giriş yapamıyorsanız panik yapmaya gerek yok. Yine ne yapıyoruz? Telefonumuzun ayarlar kısmına gelip parmak izini kaldır seçeneğini seçtiğimizde parmak izini kaldırdığımız için WhatsApp'ımız otomatik olarak açılmaya devam edecektir. Evet, Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.